Vallahi ee, bence bu fayda getirmez.
Bir vatandaş olarak sizin görüşünüz ne?
Zaten AK Parti büyük çoğunlukla yine tek, tek parti olarak iktidara gelir. Devlet eksenli yapılan politikalar halk tarafından benimsenmemektedir. Uygun, uygun. Uygun. E, Cumhurbaşkanlığı halkın da seçmesi çok uygun olacak. E, bence Abdullah Gül e, ezici bir çoğunlukla Cumhurbaşkanı olacak. Anayasa Mahkemesi bir yanlışlık yapmazsa.
İptal etmezse bir daha.
Ama e, cumhuriyetçi olup da demokrasiden yana olmamak da çok e, topluma aykırı. Yani cumhuriyet olsun demokrasi olmasın mantığı yanlış bir mantık. Artık Türk halkı aydınlaşıyor yani kardeşim. Bunları e, benimsemeyen kesim gittikçe çoğalıyor yani. Bizde hem cumhuriyet olsun hem demokrasi olsun. E, bireylerin demokrasisinden olmasından yanayız yani. Herkesin demokrasisi olsun.